Bak gitti.
Ada bugün marketimize kimse gelmiyor değil mi kızım ya? Oysa ki çok güzel ürünlerimiz var ya. Bence birilerinin gelmesi gerekiyor. Bugün biraz iş yapmamız gerekiyor. Sen buraları hazırladın mı? Temizledin mi buraları?
Ne dedim?
Aferin sana. Biraz marketçi diye seslen bakalım. Belki birileri gelir. Belki birileri alışveriş yapar bizden.
Anne bunu alır.
Tamam, onu alsınlar anneciğim. Sen biraz seslen bakalım. Marketçi diye bağır bakalım. Belki birileri gelir dükkanımıza.
Batiki, batiki, batiki.
Allah Allah. Bugün etrafta kimse de yok nedense. Çok sessiz, sakin. Marketçi, marketçi.
Batiki. Abucurum var. Hadi
Marketçi, marketçi.
Al bakalım. Nereye gitti?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne isterdiniz?
Bir tane karpuz alayım.
Karpuz alalım. Tabii. Ada, karpuz koyar mısın?
Hı?
Bir tane karpuz koyar mısın?
Yapacağım.
Yap, tamam.
Bir tane de domates alayım. Patlıcan da alacağım.
Tabii ki marketimizde bakın şöyle yeni gelen ürünlerimiz var.
Havuç Ama havuç almayacağım.
Meyvelerimiz var. Yeni ürünlerimiz var.
Ben bunu alma. Havuç almayacaksın. Hayır, almayacağım.
Adacığım, müşterimizin istediklerini verir misin kızım lütfen, ama sen istediklerini vermiyorsun.
Domates almak. Domates. Tamam. Bir tane de şey alayım, mantarmış. Şurada.
Bebek sizin mi acaba?
Evet.
Çok tatlı bir bebeğiniz var.
Şöyle doldurayım mı?
Ay çok tatlı. Adı ne bebeğinizin?
Fil.
Filmi? <laughs> Güzelmiş.
<laughs> Bunu al. Ondan sonra bir tane de patlıcanı aldım, soğan alayım.
Tamam, buyurun alabilirsiniz tabii ki.
Bir tane de biber alayım. Biber. Salatalık.
Bu kadar tamamsa isterseniz kasadan geçelim bunları şimdi.
Bir tane de bunu alacağım. Sonra bu cips yeni mi geldi?
Tamam. Evet, o yeni geldi. Çok istiyorlardı, biz de yeni getirdik.
Ben
Yok satıyor resmen, inanamazsınız.
alabilir miyim?
Tabii ki. Adacığım koyar mısın sepete?
Tamam.
Aferin.
Anne pasta yapacaktı. İkisini de alayım mı? Al bakalım.
Siz bilirsiniz, ne almak istiyorsanız onu alabilirsiniz. Ama taşıyamazsanız arabanız var mı?
Var. Şu araba.
Ben bebek arabasına koyup götüreceksiniz. Olur.
Bunu da Aa, Onu sağlı.
Ya Ada, görüyor musun? Çok zengin biri geldi marketimizde, her şeyi alıyor.
Anne bu sağlı. Anne bu sağlı.
Tamam anneciğim.
O zaman bunu alayım. Ya bunu alma.
Geçelim mi hanımefendi?
Evet, bir tane de bisküvi geçti.
Tamam. Şöyle alayım ben onları. Şöyle geçelim.
Ya bunu alma.
Bip.
Bir şey söyleyebilir miyim? Kızımız çok almaz.
Bip. Evet öyle, maalesef onu bırakamıyorum kimseye.
Ama verir misiniz? Ne olur.
Bip.
Bir tane poşet alabilir miyim?
Bip.
Bekleyin, geliyorum.
Bip.
Bak.
Bip. Bip.
Bak. Bir.
Bip.
Bir.
Bip.
Bir. Anne ben herkes tuttu. Bir tane de bisküvi.
Tabii ki. Burası hanımefendi 396 TL.
Bundan alacağım. Bundan alacağım. Burun. 300
96.
396. Bu da sonmuş. Bak gitti. Bak gitti bunu.
Şöyle ben size para üstü vereceğim.
Poşet alabilir miyim?
Bir saniye tabii ki. Şöyle ben size para üstünüzü vereyim. Şöyle buyurun hanımefendi, paranızın üstü. Hemen onları poşetleyelim.
Ben aç.
Şöyle buyurun. Koyalım. Ay ne demek.
Ben yapacağım anne. Anne.
Sizden önce marketimize kimse gelmiyordu. Biz de marketi açtık, bekliyorduk.
Ben de diyorum ki bizim evimizde yakın marketçi yoktu.
Abla olmasın anne.
Evet, biz burayı yeni açtık.
Biz yürüyerek yürüyerek gidiyorduk uzak marketlere. Biz araba alamadık.
Gitti.
Biz yeni açtık burayı, biliyor musunuz? O yüzden şu anda pek kimse gelmiyor. Ama yakında duyulur sanırım marketimiz. Herkes gelir. Siz gibi. Sizler de söylerseniz gittiğiniz yere burada marketimiz var, yeni açılmış derseniz.
Gidiyorum ki. Ama anne dedemden kalmış.
Adacığım tamam, müşterimiz gitsin konuşuruz anneciğim, tamam mı?
Görüşürüz.
Görüşürüz hanımefendi, yine bekleriz.
Anneciğim dedemden kalmış.
Ayağınıza sağlık. Efendim adacığım. Hadi adacığım burayı düzenleyelim. Yeni müşterilerimiz gelir şimdi. Tamam mı kızım?
Tamam.
Evet hadi düzenleyelim. Sepetimizi koyalım. Dur anneciğim, onlar öyle değil. Sepetimizi koyalım. Bunları böyle koyalım. Meyvelerimiz bitmiş Ada. Hemen yenilerini söylememiz lazım.
Marketçi, marketçi. Marketimizde de çok güzel ürünlerimiz var. Biz bu marketi yeni açtık.
Anne bana versin parayı.
Ada, bu da senin bugünkü harçlığın olsun, tamam mı? Bana yardım ettiğin için.
Tamam.
Evet, ne alacaksın Ada onlarla?
Evin olacak.
O parayla ne alacaksın? Sen de mi alışveriş yapacaksın kendi dükkanımızdan parayla?
Hı hı.
Tamam, o zaman ne istiyorsan al, paranı da bana ver. Ben sana verdim, sen de geri bana ver.
Al.
Bana vereceksin kızım.
Al.
Ne? Ne istiyorsan alabilirsin şimdi marketimizden.
Bak git. Bunu abucunu almadı. Ben geldim.
Aa, hoş geldiniz Asel Hanım.
Ben yine geldim. Sizin marketinizi çok sevdim.
Ay, teşekkür ederiz Asel Hanım, hoş geldiniz. Şimdi ne ihtiyacınız var acaba?
Al bakalım. Tutabilirsiniz.
Tabii olur, alayım ben.
Ay benim param buradaydı. Nereye gitti?
Ben görmedim Asel Hanım.
Biri mi çaldı?
Hayır Asel Hanım, dükkanımızda kim çalabilir? Öyle bir şey olmaz asla. Marketçi, marketçi. Marketimizde de çok güzel ürünlerimiz var. Biz bu marketi yeni açtık.
Anne bana versin parayı.
Ada, bu da senin bugünkü harçlığın olsun, tamam mı? Bana yardım ettiğin için.
Tamam.
Evet, ne alacaksın Ada onlarla?
Evin olacak.
O parayla ne alacaksın? Sen de mi alışveriş yapacaksın kendi dükkanımızdan parayla?
Hı hı.
Tamam, o zaman ne istiyorsan al, paranı da bana ver. Ben sana verdim, sen de geri bana ver.
Al.
Bana vereceksin kızım.
Al.
Ne? Ne istiyorsan alabilirsin şimdi marketimizden.
Bak git. Bunu abucunu almadı. Ben geldim.
Aa, hoş geldiniz Asel Hanım.
Ben yine geldim. Sizin marketinizi çok sevdim.
Ay, teşekkür ederiz Asel Hanım, hoş geldiniz. Şimdi ne ihtiyacınız var acaba?
Al bakalım. Tutabilirsiniz.
Tabii olur, alayım ben.
Ay benim param buradaydı. Nereye gitti?
Ben görmedim Asel Hanım.
Biri mi çaldı?
Hayır Asel Hanım, dükkanımızda kim çalabilir? Öyle bir şey olmaz asla.
Ama bir tane pembe para var.
Hiç görmedim. Etrafa düşmüş olabilir. Ada, yerlere bakar mısın? Hanımefendinin parası düşmüş. Bir bakar mısın acaba yerde mi kızım? Bir arayıp bulur musun?
Yok. Yok kadar.
Allah Allah. Ben de hiç görmedim. Acaba nerede ki?
Kasamıza bir bakalım mı?
Hayır Asel Hanım, kasamızda ne geçsin paranız sizin? Allah Allah.
Abucunu yok Aa, buldum.
Ay Asel Hanım, düşürmüşsünüz yere işte.
Aa, bakalım bakalım.
Olmaz bizim dükkanımızda öyle hırsızlık falan asla.
İki kiki. Ay ben biraz sepet alabilirim.
Tabii ki.
Ablacığım için.
Sepet vereyim ben size şöyle.
Kiki kiki. Bu sefer yaramazlık yapmaz.
Ver anne.
Ne olur.
Anne onu alsana.
Bir tane önce abur cuburlardan çekeceğim, sonra meyvelerden. Bir tane cips alacağım, bir tane.
Ada, hanımefendiyi rahat bırakır mısın kızım lütfen? Sen başka müşterilere bak.
Ama dün zor idare ettim.
Evet. O şu anda hazırlıyor sizin için sepeti.
Al bakalım.
Bunu koyma.
Neyse.
Ada. Ada, seni dükkandan kovarım böyle yaparsan.
Vermeyeceğim.
Seni dükkandan kovarım Ada böyle yaparsan. Tek başıma çalışırım ben bu dükkanda. Seni kovarım dükkanda. Müşterilerimize düzgün davranacaksın.
Bak bir daha gelmem bu markete.
Senin yüzünden markete müşterilerimiz gelmeyecek Kumsal Ada.
Gelmeyeceğim bir daha gerçekten. Bir daha.
Asel Hanım, çok özür dilerim. Ben kızım adına çok özür dilerim sizden.
Ha bir şey söyleyeceğim. Yarın getirmeyin kızınızı.
Aa, bakın bunu.
Ama benim kızımı bırakacak kimsem yok. Mecbur yanımda getirmek zorundayım. Bana yardımcı oluyor.
Ama babası,
Hayır, babası da yok.
annesi.
Hayır, hiç kimse yok.
Aa, bakın.
Ben kızımla tekim.
Kalan dağıttık.
Beraberim. Bakın sizin için hazırlamış kovanızı. Kızmanıza gerek yoktu ki.
Bir tane poşet alayım şurada. Meyve alabilir miyim?
Tabii ki. Alabilirsiniz. Meyveleri ona doldurabilirsiniz. İstediğiniz şekilde seçebilirsiniz meyveleri. Zaten meyvelerimiz taze. Hepsi yeni geldi. Seçebilirsiniz elinizde.
Bir kopartır mısınız?
Tabii ki. Şöyle tutarsanız, bana da yardımcı olursanız. Şuradan tutun lütfen.
Bak gitti, bak gitti, bunu ver.
Buyurun. Buyurun Asel Hanım.
Anne bunu almışsın. Bana ne?
Meyveleri buraya doldurayım.
Tabii hangisinden istiyorsanız alabilirsiniz. Şöyle buyurun.
Akşam salatada biliyor musun?
Bunu almışsın.
Tamam. Daha sonralardan kırtasiye ürünleri falan getireceğiz. Böyle bebek kıyafetleri falan.
Yarın mı?
Dükkanın bir bölümünü onlarla ayarlayacağız.
Yarın mı?
Yok, ilerleyen zamanlarda, yarın olmaz.
Ne zaman yani?
Bilmiyorum, zaten geldiğinde görürsünüz. Sanırım siz bizim artık devamlı müşterimiz olacaksınız.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Öğretmenim gitti.
Yarın şu kızımızı getirmeyin.
Anne yaptı.
Yani onu tekrar söylüyorum.
Anne sarılı
Yapabileceğim bir şey yok ki.
Ama annesi, babası yok mu yani?
yaptın. Anne sarılı masada yaptın.
Yok Asel Hanım. Size vereyim, siz götürün. Siz bakın evde çocuğunuzla, olur mu?
Ama ben bakamam.
Anne.
İki çocuğum var yani.
Anne. Anne masada yaptın.
Anneciğim biraz sessiz olur musun? Senin yüzünden kimse marketimize gelmiyor.
Ay benim de boğazım ağrıyordu.
Anne. Anne.
Kaç gündür öksürüyorum zaten.
Anne. Sarılı yaptın.
Anladım, çok geçmiş olsun.
Zor yürüyerek geliyorum zaten.
Asel.
Biraz sessiz olun ya.
Asel yapsana. Asel. Yapsana.
Bir tane de bundan alayım.
Yok. Yok.
Ama yeter artık.
Ben size farklı bir cips vereyim, tamam mı? Bunları kasadan geçelim isterseniz. Şöyle yarım kilo domates, bip. Şöyle yarım kilo patlıcan, bip. Şöyle yarım kilo salatalık, bip. Asel Hanım burası 220 TL.
Al. Al bakalım.
Ay ben vereyim. Al bakalım.
Ver.
Ay aferin sana tatlı çocuk. Sen anneni üzüyor musun? Yaramazlık yapıyor musun sen?
Hayır üzmüyorum.
Aferin, hep böyle ol. Bak benim kızım çok yaramaz.
Uyuyorum sürekli.
Ay Asel Hanım bir dakika, paranızın üstünü vermeyi unuttum. Şöyle size paranızın üstünü vereyim.
Ver. Ver.
Anneciğim hadi müşterimize verir misin paranızın üstünü? Aferin sana.
Bir tane de poşet var mı?
Şöyle Asel Hanım, böyle poşet dedik, bunu böyle alabilirsiniz.
Ver. Ver. Bana ver.
Adacığım ver hadi onu müşterimize.
Görüşürüz. Yarın gelirim.
Ayağınıza sağlık Asel Hanım. Yine bekleriz.
Yarın gelirim.
Yine bekleriz. Görüşmek üzere. Afiyet olsun.
Bak buradan tutuluyor dedim.
Artık olsun.
Ada biz de çok yorulduk bugünlük. Artık marketimizi kapatıp evimize gidelim mi kızım?
Hı hı.
Tamam, hadi böyle toplayalım buraları. Evet, hadi buraları toplayalım. Biz de artık evimize gidelim. Çok yorulduk bugün.
Ne mi kızım? Sana onu koyacağım mı?
Tamam kızım. Hadi gel kapatalım dükkanımızı, gidelim biz de. Gidelim biz de.